Dikkat! İleride spoiler var. İyi seyirler. Film bir grup hırsızın kapanmak üzere olan bir bankayı soymayı planlamasıyla başlar. Kasalardan birinde 100 milyon dolar saklanmaktadır. Suçluların minibüsü bankanın önüne park etmiş, şoförün inip soyguna başlaması için işaret vermesini beklemektedir. Kaldırımda elinde büyük bir çanta ve siyah güneş gözlükleri olan şık giyinimli bir adamla göz göze gelir. Adam durup 5 saniye boyunca şoföre şüpheyle baktıktan sonra yürümeye devam eder ve bankaya girer. Rahip olduğu ortaya çıkan adam memura kasasına para yatırmak istediğini söyler. Memur ona bankanın kapanmakta olduğunu ve tüm müşterilerden kasalarını boşaltmalarını istediğini, boşaltmazlarsa federallerin eşyalarını alıp daha sonra kendileriyle irtibata geçeceğini bildirir. Peder federallerle uğraşmak istemiyor gibi görünüyordur. Her şeyi şimdi almak istediğini söyler. Odaya banka müdürü girer ve kızgın müşteri Bayan Maxman ve saatlerdir sırasını bekleyen Cynthia'yı işaret ederek pedere beklemesini söyler. Peder Cynthia'ya doğru yürür. Güneş gözlüklerini çıkarır ve onu ısrarla süzdükten sonra koltuğuna ona bakması için ikna eder. Dışarıda hırsızlar tanınmamak için iskelet maskelerini takar. Silahlarını alır ve minibüsten inerler. Bankaya girerler ama rehineleri bağlamadan önce Cynthia bir telefon saklar. Soyguncular rehineleri sayar ve odada iki kişinin eksik olduğunu fark ederler. Memur pederi kasasına götürür. Peder eşyaları çok kişisel olduğu için gitmesini ister. Ancak memur yönetmeliklerin buna izin vermediğini söyler. Kısa bir süre sonra üst kattan silah sesleri duyulur ve memur neler olduğunu görmek için koşar. Yalnız kalan peder içinde sadece insan gözleriyle dolu kavanozlar bulunan kasayı açar. Bu adam aslında Bernard'dır. Namı değer pencere, kurbanlarının gözlerini ruhun pencerelerini temsil ettikleri için Tanrı'ya vermek üzere oyan meşhur bir seri katildir. Bu arada memur hırsızlara yetişir ve patronları Paul onu tanır. Çünkü kardeşi Danny'dir. Paul Danny'den özür diler ve maskesini indirir. Diğer hırsızlara bankanın bir hafta önce güvenlik kameralarını kapattığını söyleyince diğerleri de maskelerini çıkarırlar. İçlerinden biri Tracy son rehineyi yakalamak ve 100 milyon doların bulunduğu kasaya girmek için kasaya gider. Diğer iki kişi Ellie ve AJ rehineleri başka bir odaya götürür ve onlara göz kulak olur. AJ, Paul'un hiçbir kurban istemediğini belirtmesine rağmen Ellie ve Tracy'nin soygunun sonunda tüm rehineleri öldürmek istediklerini keşfeder. İkili odadan çıkar ve Danny Cynthia'dan telefonu alıp yardım için 911'e mesaj atar. AJ ve Ellie odaya yeniden girer ama Danny görünmeden telefonu saklamayı başarır. Bu arada Dedektif Pascal bir sokak satıcısından taco sipariş ettikten sonra yerel bankadaki durumu kontrol etmekle görevlidir. Tracy sonunda kasaya girer, tüm paraları bir çantaya koyar ve Paul'a haber verir. Kasadan çıkar ancak şüpheli bir ses duyar. Geri döndüğünde havalandırmada saklanan kayıp rehine Bernard'ı görür. Bernard kadının gitmesine izin vermesini önerir. Çünkü tüm eşyalarını toplamıştır ama Tracy merak eder ve adamın çantasına bakar. Bu kadar çok insan gözü görünce dona kalır. Bernard bu fırsatı değerlendirerek ona saldırır. Tracy karşı koymaya çalışır ancak Bernard kolunun atar damarlarını keser ve sadece 9 dakikalık ömrü kaldığını söyler. Yolu gözlemek için dışarıda kalan minibüsün sürücüsü Rick, Pascal'ın polis arabasını ve bankaya yaklaşan başka bir devriye arabasını fark eder. Maskeleri ve silahları saklayan Paul'u uyarır. Dedektif ve iki polis kapıyı çalar. Paul banka müdürü gibi davranarak kapıyı açar ve onlara bankayı kapattıklarını, herhangi bir soygun olmadığını bildirir.
Kadın arama izni olmadan içeri giremeyecektir ama Paul'un hikayesine de inanmaz. Bu yüzden fotoğrafını çeker, karakola gönderir ve Rick'in minibüsüne gider. Sürücü aldığı uyuşturucuyu saklar ancak dedektif onu görür ve minibüsten çıkmasını emreder. Mahzende Tracy silahı kapar ve Bernard'ı vurur. Ancak ıskalar çünkü artık tüm gücünü kaybetmiştir. Bankadan gelen silah seslerini duyunca dedektifin dikkati dağılır. Paniğe kapılan Rick kaçmak için bu fırsattan faydalanır. Paul onu içeri almak için kapıyı açar. Rick polislerden korunmak için silahı almaya çalışır ancak kadın onu göğsünden vurur. İki yoldaş polislere ateş açar. Paul Rick'i içeri getirir ve Briggs'i B planının zamanının geldiği konusunda uyarır. Üst kattaki asansörü çalıştırmalı ve gizli bir çıkışa ulaşmalıdırlar. Bu sırada Tracy kan kaybından ölür ve Bernard onun gözlerini oyarak kaçar. Merdivenlerden inen Briggs, AJ ve Ellie ile karşılaşır ve onları Rick'in durumu hakkında uyarır. Ellie polisi arayanın Danny olduğunu hemen anlar. Bundan sonra Briggs üst kata çıkar, çantasından bir balta çıkarır ve asansörü ortaya çıkarmak için ön duvara vurmaya başlar. Paul banka kasasına iner ve Tracy'nin gözsüz cesedini masanın üzerinde bulur. Diğerlerini onu öldürenin kayıp rehine olduğu ve şu anda havalandırma deliklerinden kaçmaya çalıştığı konusunda uyarır. Ellie, Bernard'ı bulup öldürmelerini önerir. Ancak Paul ona fazla zamanları olmadığını, parayı alıp kaçmaları gerektiğini hatırlatır. Rehine odasında Bayan Waxman Ellie'yi kendisini tuvalete götürmesi için ikna eder. Alt katta ortağı Washington Paul'a kardeşiyle arasında neler olduğunu sorar. Paul küçükken yakın ve mutlu olduklarını ancak orduya farklı birliklerde katıldıklarında yollarının ayrıldığını anlatır. Bu sırada Ellie tuvaletin önünde Bayan Waxman'i beklemektedir. Ancak kadının uzun süre içeride olduğunu fark eder. Kapıyı açar ve kadının öldüğünü, gözleri oyulmuş şekilde tuvalette oturduğunu görür. Katil havalandırmadan geçmiştir. Ellie adamın tuvaletlerden birinde saklandığını düşünür ancak onu bulamaz ve AJ'ye katılmaya karar verir. Tam dışarı çıkarken Bernard onu omuzlarından tutup yere fırlatır ve göğsüne sapladığı bıçakla anında öldürür. AJ, Ellie'yi merak ederek Danny ile konuşur ve havalandırma kanalından gelen sesleri duyar. Bu sırada onlarca polis arabası bankanın etrafını sarar. Paul, Briggs ve AJ'ye son gelişmeleri sorar. AJ ona Ellie'nin banyodan dönmediğini ve muhtemelen öldürüldüğünü söyler. Polis memurlarından biri hırsızların telsizle konuşmak için kullandıkları telsiz frekanslarına bağlanır ve dedektifi arayarak konuşmalarını dinlemesini sağlar. AJ ve Paul arasındaki konuşmayı duyan kadın hırsızların yıllardır aradığı seri katille aynı tesiste kilitli olduğunu anlar. Çaresiz kalan Paul bankadan silahsız olarak çıkar ve dedektiften durumu barışçıl bir şekilde konuşmayı ister. Kadın kabul eder ve ona toplamda kaç rehine ve kaç hırsız olduğunu sorar. Paul onun sorularını duymazdan gelir ve 2 saat içinde kendisine bir okul servisi ve Rick için bir doktor getirmesini ister. Eğer yapmazlarsa Paul rehineleri vuracaktır. Dedektif eskiden asker olduğunu bilmesine rağmen adamın birini öldürecek türden biri olmadığını düşündüğünü itiraf eder. Kocasının da asker olduğunu ancak Bağdat'ta bir patlamada öldüğünü belirtir.
Paul'a onun gibi adamların bir savaştan kurtulduktan sonra neden suça yönelmek yerine daha iyi bir hayata başlamadıklarını anlamadığını söyler. Bunun üzerine kadın Paul'un teklifini kabul eder ve Paul da karşılığında rehineleri ona ve ekibine teslim edeceğini söyler. Dedektif Pascal iki polise bankanın arkasındaki pencereden içeri girmelerini ve kendisine durum hakkında bilgi vermelerini emreder. Paul bankaya döner ve Washington'a üst katta AJ'ye katılmasını ve rehineleri hazırlamasını emreder. Washington Danny'yi Rick'i stabilize etmeye ikna eder. Böylece doktor onu tedavi etmek için zamanında gelebilecektir. Bu arada dedektif ve patronu Paul'un talebinin basitliğini tartışmaktadırlar. Çünkü kazıklanacaklarından korkmaktadırlar. Araya büyük siyah bir minibüs girer ve içinden SWAT tarafından çağrılan bir savunma bakanlığı ekibi çıkar. Ekibin lideri Sinclair'dir ve yıllardır Paul'u yakalamaya çalıştığını söyler. Dedektif Pascal ona banka kapanıyorsa ne çalmaya çalıştığını sorar. O da kasada 100 milyon dolarlık kartel parası olduğunu söyler. Sinclair'in adamlarından biri olan Smith bir doktordur ve Rick'i tedavi etmek için bankaya girer. Paul onu tanır ve rehine olarak üst kata çıkarır. O da karşılığında Cynthia ve Rick'i alıp polislere teslim eder. AJ Smith'i sandalyeye bağlar ve ölmek istemiyorsa hareketsiz durmasını önerir. Birkaç dakika sonra Bernard odanın boşluğundan düşer ve onlara yaklaşır. Smith AJ'ye çok geç olmadan onu vurması için yalvarır ama AJ korkusundan tereddüt eder. Bernard hepsinin günahkar olduğunu ve Tanrı'nın sesini duyduktan sonra en çok ruhu toplaması gerektiğini fark ettiğini söyler. Bunu kendi kurbanlarının gözlerini çıkararak yapıyordur. AJ silahını doldurur ve Bernard'ı vurmak üzeredir. Bu sırada Sinclair'in keskin nişancısı Chen bankanın önündeki binanın çatısında Bernard'ın rehine olduğunu düşünerek AJ'ye nişan almaktadır. AJ tetiği çekmek üzereyken bir kurşun kafasına isabet eder ve Bernard'la Smith'i odada baş başa bırakır. Sinclair ve ortağı Jones dedektifle birlikte bankaya dalar. Herkes ateş etmeye başlar ve askerlerden biri Washington'ı öldürür. Çatışma durur ve Sinclair Paul'un tüm parayı çalıp çalmadığını sorar. Dedektif neler olduğunu anlamaz. Paul ona Sinclair'ın da kartelden olduğunu söyler. Bu sırada asansörü çalıştırmış olan Brinks silah seslerini duyar ve Paul'a doğru yönelir ancak yan odada Smith'in gözsüz cesediyle karşılaşır. Briggs'i kaçması için uyarmaya çalışır ancak kendini anlatacak kadar gücü yoktur. Bernard Briggs'in arkasında belirir ve baltayla onu vurur. Ana odada dedektif Sinclair'ın tutuklu olduğunu ilan eder. Ancak Sinclair ona bu meseleye karışmamasını söyler. Üst kattan dedektif tarafından gönderilen iki polis de gelir ancak Jones onları anında öldürür. Paul onun dikkatinin dağılmasından yararlanarak onu vurur ve öldürür. Yönetici yakınında bir silah görür ve kendini kurtarmak için silahı almaya çalışır ancak Sinclair tereddüt etmeden onu öldürür. Dedektif askeri silahı bırakmazsa onu vurmakla tehdit eder ancak asker parayı bölüşmeye ikna etmeye çalışır. Kabul etmez ve beklenmediği bir anda Chen tarafından arkadan vurulur. Hayatta kalan sadece Danny ve Paul'dür. Onlar da Chen ve Sinclair'a karşı kazanamayacaklarını biliyordur. Paul teslim olur ancak Sinclair özür dileyerek onu öldürür. Danny'yi de öldürmek üzeredirler. Ancak dedektif kalan son gücüyle Chen'i öldürür ve Sinclair'ı vurur. Sinclair hayatta kalır ve üst kata kaçarak ölü ve gözsüz Smith, AJ ve Briggs'le karşılaşır.
Danny makasla kendini kurtarır ve dedektifin silahını alarak Sinclair'ın peşine düşer. Sinclair asansörü kullanarak kasaya kaçar. Çıkışı ararken katille karşılaşır. Katil onu döver, yere düşürür ve bıçaklar. Sinclair onu vurmaya çalışır ancak Bernard zamanında kaçar ve onu omzuna saplanmış bir bıçakla yalnız bırakır. Danny de kasaya ulaşır ve Bernard tarafından saldırıya uğrar. Ancak bıçağı kapar ve seri katilin boğazına saplayarak öldürür. Sinclair çıkışı bulmuştur ve güvenli bir şekilde kaçmayı planlamaktadır. Ancak Danny onu durdurur ve hiç tepki vermeden tam alnından vurur. Danny artık mutludur. Kardeşinin intikamını almış ve seri katilin daha fazla cinayet işlemesini engellemiştir. Ancak pencere katilinin hayatta kaldığını ve arkasında olduğunu bilmemektedir. Omzundan bıçaklanır. Bernard onu yere atar, öldürür ve sonra gözlerini çıkarıp kavanozlarından birine yerleştirir. Pencere katili sağ salimdir. Daha fazla ruh toplamış bir halde 100 milyon dolarla eve döner. Böylece filmimiz son bulur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bunun gibi daha fazla video için abone olun, bildirimleri açın ve kanala yardımcı olmak için bir beğeni bırakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.